Merhabalar. TJBot'umuza şimdi işletim sistemimizi kuracağız. TJBot'umuzun içinde aslında Raspberry var. Raspberry'nin de Raspbian dediğimiz işletim sistemi bulunmakta. Bunu nasıl kuracağız? Internet Explorer'ımıza Raspberry Pi diye yazıyoruz ve raspberrypi.org olan resmi sitesine gidiyoruz. Buradan Software kısmına tıklıyoruz. Açılan pop-up'tan şuradan Raspberry Pi OS'yi tıklıyorum ve en üstteki Raspberry Pi OS with Desktop and Recommended Software kısmına tıklıyorum ve bu ISO dosyasını indiriyorum. Ben daha önceden indirmiştim. İndirdikten sonra masa üstünde buradaki imaj dosyam hazır. Bir de Win32 Disk Imager'ı indirmemiz gerekiyor. Onu da aynı şekilde arama çubuğundan Win32 Disk Imager yazıp Enter'a bastığımız zaman ilk açılan sourceforge.net'i tıklıyorum. Buradan Download kısmına tıkladığım zaman indirme işlemi başlayacak. İndirmeyi de bu şekilde yapıyorum. İndirdikten sonra imajımız zipli hale geliyor. Zipli gelecek. Sağ tıklayacağım. Buradan klasörü çıkart ifadesini kullandığım zaman aynen bu şekilde bu klasörü çıkartmış olacağım. İmajım hazır. Win32 programımı da normal bir şekilde kurulumumu yapıyorum. Tekrar kuralım. Normalde kurmuştum. Evet'e basıyorum. Anlaşmayı kabul ediyorum. Install diyorum. Herhangi bir ayara gerek yok. Şuradaki view'u pasif hale getiriyorum. Evet. İşlemim hazır. Image dosyamı istiyor. Image dosyasını şuradaki ikona basıyorum. Masa üstümde TJBot diye bir tane klasörüm vardı. Bunun içindeki imajımı zip'ten çıkartmıştım. Bu klasörün içinden imaja ulaşıyorum. Aç diyorum. İmajımın yolu buraya geliyor. Device kısmı şu an boş. Çünkü takmadım. SD kartımı takıyorum. Taktıktan sonra otomatik D'yi gördü. Write butonuna basıyorum. Silineceğini söylüyor. Herhangi bir sıkıntım yok. İşlemim başlıyor. Yazma işlemi bittikten sonra bu uyarı gelmekte. OK diyorum. Bu uyarı önemli değil. İptale basıyorum. Artık SD kartımıza Raspberry'nin anlayacağı Raspbian işletim sistemi kurulmuş oldu. Artık SD kartımızı Raspberry'e takabiliriz.